Adam bir resmi bize çekine gidelim, adam doğmayacak. Vallahi işte. Just one moment, we have to go for you. Give some. Okay, brother.
Jazakumullah. Jazakumullah.
God bless.
Six and a half months.
Altı aydır yolda.
Ne kadar? Altı aydır yolda.
Altı buçuk aydır yolda.
Altı buçuk aydır.
Peki bu bunu yürümekle ne yapmak istiyorsunuz ya? Emel ne? Maksat ne? Barış mı?
Why you, why you, why you run?
I'm not running. I'm walking toward Hajj.
Ya, sorry, sorry. Ben bir hac için yürüyorum. Başka hiçbir şeyim yok diyor adam.
Uh, ben uh, Musulman, we as a peaceful people, we have uh, one flag is flag of peace, flag of love,
Hı.
Barış.
Hı hı.
flag of respect. So unity, you are my brother, I am your brother. You know, I am his brother, he is my brother. You know, there is no differences between Turk, Arab, Kurd, Pakistani, Hindustani, Germany, no different. We are human.
Ben şu bayrağı buraya astım, beyaz bayrağı diyor. Bunu diyor özgürlük için diyor, barış için diyor ve diyor saygı için diyor.
Tam barış para. Tamam.
Tüm Müslümanlar kardeştir diyor. Bunu göstermek için ben çıktım yola diyor.
Evet, güzel.
Show we as a Muslim people, we are not a terrorist. We are not a terrorist.
Ben sadece terörist olmadığımızı göstermek istedim tüm Müslümanlar için diyor.
Bak bunu dünyadaki Müslümanlar arasında yapan şu anda tek bir kişi.
You are just one people make this.
Allah is put it on my heart.
Evet.
Allah. This is not my decision.
Gerçek Müslüman terörist olamaz. Doğru mu?
Really, really Müslüman never be terrorist.
Yes, absolutely. Real Muslim, no terrorist.
Evet. Evet.
No, no, no killing the people, killing children. This is not Islam. This is not Islam.
Çocuğu öldürmek İslam değildir diyor.
Evet. Dinimizde kesinlikle yasaklıyor. Sonsuzdur. Müslümanlık yine dünya hükmedecektir. Tam
Love of uh, God is forever.
Inshallah.
Müslüman will be
Allah'ın izniyle yani.
Inshallah. Inshallah.
Allah'ın izniyle.
Inshallah. Inshallah.
inşallah.
Inshallah. One day.
Bir gün. Bir gün kesinlikle.
Evet, bir gün. Kesin.
One day.
Bir gün.